Arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle yine bir videoda karşınızdayım. Bu videoyla arkadaşlar öyle bir video olmayacak. Yani rol videosudur, odur budur olmayacak, LSPD videosudur. Arkadaşlar bir tane çekiliş düzenliyorum. Arkadaşlar düzenlemiyorum, hatta bu çekilişi kendi cebimden yapmıyorum. Bir tane arkadaşımız, oyun içi adı Mila Switch. Oyun içini vermem doğru mu bilmiyorum ama eğer zaten sorarım. Eğer oyun içi adımı vermesini istemiyorsa vermem. Arkadaşımız bana arkadaşlar 5 TL verdi ve 50K verdi. Ne dedi? İşte bağış yapmak istiyorum dedi. 55 TL arttı dedi. Ben de bunu yani birisine vermek istiyorum dedi ve ben de sana vermek istedim dedi. Bu arkadaşımız hayırsever mi diyelim artık, ne diyelim. Ve ben de bir tane işte lazım olan, ihtiyacı olan bir arkadaşımız ister diye çekiliş yapmak istiyorum. Allah'a şükür şu an benim fazla ihtiyacım yok. Ve ben de isteyen birisine yani inşallah çıkar tabii böyle yardıma ihtiyacı olana falan, ihtiyacı olana. Çekilişimiz arkadaşlar 5 TL. 5 TL verdi arkadaşımız bu arada. Ben 65 TL'yi kendim yükledim. 5 TL vereceğiz ve 50K vereceğiz arkadaşlar üstümüzden. Bunları vererek arkadaşlar çekilişe katılım şartlarınız ise kanala abone olmak, tabii ki de bunlar normal şeyler. Kanala abone olmak, video like atmak, Discord adresime katılıp abone olup like attığınıza dair SS atmak ve banka numaranızı ve IC adınızı yazmak. Bunları yaparsanız çekilişe otomatik olarak alınacaksınız. Alındıktan sonra çekilişe birkaç gün sonra çekeceğim. Güzel bir sayıda olunca ve bu çekilişte kazananı arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyorum. 5 TL atacağım, 4 TL gelecek size. İster NC, ister şans, ister karakter yapılandırma, ister yani bir sürü şey yapabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün çekiliş duyurduk. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.